Evet, uzunca bir süre sonra yine Fenerbahçe gündemiyle, yine spor gündemiyle alakalı bir video ile karşınızdayım. Açık konuşmak gerekirse böyle bir video normal şartlarda gelmeyecekti fakat ülkemizde son zamanlarda gerçekleşen kötü olaylardan sonra kanalımda arka arkaya çok fazla kötü olay yer alması sebebiyle araya böyle bir spor videosu atmak istedim. Bildiğiniz üzere Türk futbolunda transfer dönemi açıldı ve takımlar transfer dönemine bir hayli durgun girdi. Bilhassa dört büyüklerden düne kadar öyle çarpıcı bir transfer gelişmesi yaşanmamıştı. Sadece ve sadece Fenerbahçe Diego Carlos transfer etmiş fakat buna karşın rakiplerinden öyle gözle görülür bir hamle gelmemişti. Düne kadar olan süreçte bütün her şey sadece söylentiden ibaretti. O söylentilerden biri de Galatasaray'ın Skriniar iddialarıydı. İşte bu konuyla alakalı dün bir gelişme yaşandı ve Fenerbahçe Skriniar'ı ansızın açıkladı. Tabi bunun üzerine de dünden beri iki taraf arasında bir çatışma başladı. Fenerbahçe Galatasaray'a transfer çalımı attığını söylüyor. Galatasaraylılar ise Fenerbahçelilere cevap vermek yerine çok etkileşimi olan gazetecilerine baktığım kadarıyla yönetimi eleştirmek yönünde saf tuttular. Haklılar mıydı? Yönetim gerçekten Galatasaray'da eleştirilmeli mi? Galatasaraylı izleyicilerim yorumlar kısmından yazsınlar. Biz bugün olayın Fenerbahçe tarafına bakacağız. Çünkü Fenerbahçe tarafında özellikle Skriniar transferinden sonra algı bir anda değişti. Bu normal mi? Çokça normal. Niye? Çünkü burası Türkiye, burası Fenerbahçe kulübü. Hadi şimdi gelin şu Skriniar'la beraber değişen algıları bir beraber konuşalım. Evet, Fenerbahçe özelinde eğer bu sezona genel bir yorumlama yapacaksak hiç şüphesiz sözlerimize Mourinho ile başlamalıyız. 10 yıldır şampiyon olamayan Fenerbahçe'ye sene başında büyük umutlarla gelen Mourinho taraftarlardan çok büyük bir ilgi, çok büyük bir sevgi görmüştü. Ki açık konuşmak gerekirse şampiyon olunamayan bu 10 senelik süreçte de Mourinho karizmasında veya Mourinho tecrübesinde adını artık her ne koyuyorsanız herhangi bir isim Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmamıştı. Evet, A+ kategoride kabul ettirilen bir Jesus denemesi vardı. Fakat hiçbir şekilde tartışmasız bir isim gelmemişti Türkiye'ye. Mourinho bu alanda hem Aziz Yıldırım'ın son dönemi hem de Ali Koç'un bütün döneminde gelen ilk isimdi. Şimdi Mourinho ile alakalı az önce şunu söyledim. Taraftarların büyük bir kesiminden sevgi ve iştahla karşılanmıştı Mourinho dedim. Fakat bir kesim de vardı ki ona karşı ön yargılıydı. Bunun sebebi de belki kulağa komik gelecek ama Portekizli hocaların Türkiye'de, daha doğrusu Fenerbahçe'de tutmadığına inanıyorlardı. Derken transferler başladı ki Fenerbahçe'de yeni yönetimle beraber ilk kırılmalar tam olarak transfer döneminde yaşandı. Niye? Çünkü seçim döneminde Ali Koç şunu demişti. Ben şampiyonluk sözü vermiyorum. Zaten öyle bir kadro kuracağım ki şampiyon olacak. Fenerbahçeli taraftarlar da yapılan transferlere, ilgilenen isimlere baktığında bu sözün karşılığı olmadığını görüyordu. Bundan dolayı da irili ufaklı tepkiler başlamış. Fenerbahçe taraftar daha transfer dönemi bitmeden, hatta sezon başlamadan tepki göstermişti. Öylesine tepki göstermişti ki Acun Ilıcalı katıldığı Beyaz TV'deki programda biz gayet iyi transferler yaptık, transfer market değerimize bakabilirsiniz, en iyi takım biziz vesaire demişti. Elbette bu söylem komik ve dünyada eşi benzeri olmayan bir söylemdi. Fakat şöyle de bir gerçek vardı ki bu baskı altında kalmış birinin çaresizce sözleriydi benim nezdimde. Akabinde lig başladı. Lig aslında Fenerbahçe için öyle çok da fena başlamadı. Ama bir birikmişlik vardı ki bu birikmişlik Fenerbahçe'nin başına çok büyük dertler açıyor. Örnek mi? Ligin henüz ikinci haftasında Göztepe ile berabere kalan Fenerbahçe'de istifa sesleri duyulmaya başlandı. Bildiğiniz daha ligin ikinci haftasında berabere kaldı diye takım Mourinho'ya karşı sesler yükselmeye başlamıştı. Dediğim gibi bu normalde olmaması gereken bir şeydir fakat bir birikmişliğin eseridir.
O ligin ikinci haftasına verilmiş bir tepki değildi. 10 sezon artı ligin ikinci haftasına verilen tepkiydi. Sonrasında Fenerbahçe yoluna bir şekilde devam etti. Kazandığı maçlar oldu, kaybettiği maçlar oldu ama devam etti. Öyle çok büyük tepkiler de yaşanmadı. Ta ki Galatasaray derbisine kadar. Galatasaray derbisinde ağır bir mağlubiyet alan Fenerbahçe tam anlamıyla parçalandı. Bu parçalanmanın devamında bazı yöneticilerin sinir bozan açıklamalarıyla beraber de Fenerbahçe taraftarı tam anlamıyla öfke patlaması yaşadı. Şimdi orada çok kritik bir durum vardı. Yönetim bir şekilde eğer sezonu tamamlayacaksa süreci idare etmeliydi. Ne kadar doğru bir şekilde idare ederse Fenerbahçe o kadar az hasarla o süreçten çıkardı. Peki yönetim ne yaptı biliyor musunuz? İdare etmeyerek idare etme kararı aldı. Ki bu Ali Koç döneminde çok sık kullanılan bir metottu. Fenerbahçe yönetimi bu tarz durumlarda sessiz kalarak süreci aslında idare etmeyerek idare etmeyi çok fazla denemiş bir yönetimdi. Yine öyle yaptı, sessiz kaldı. Büyük istifa çağrılarına cevap vermeyerek süreci bitirdi. Akabinde Fenerbahçe bir şekilde tekrardan lige tutundu, tekrardan kendini buldu. Ta ki Beşiktaş derbisine kadar. Beşiktaş derbisi çok kritik bir derbiydi. Çünkü Beşiktaş yönetim olarak dağılmıştı. Tırnak içinde bir hocası bile yoktu. Fakat Fenerbahçe Beşiktaş derbisini kaybetti. Orada Fenerbahçe bu sezon bir kez daha parçalandı. Akabinde Atletik Bilbao maçı yaşandı ve Fenerbahçe Atletik Bilbao maçında da parçalandı. Yani anlatırken belki kulağa normal geliyor fakat henüz ilk devrede bu kadar çok parçalanmak hiç normal bir şey değildi. Tepkiler gitgide artıyor, taraftar grupları Samandıra'ya gidiyor, sosyal medyada rekor kıran istifa çağrıları oluyordu. Fakat yönetim yine aynı şekilde yapıyor ve kayıtsız kalıyordu. Bir başka deyişle süreci idare etmeyerek idare etmeye çalışıyordu. Sonrasında da yakın tarihe geldik zaten. Türk takımlarını yöneten insanların kurtarıcı dönemine, yani transfer dönemine. Transfer dönemi Türkiye'de böyledir arkadaşlar. Yönetimler ne kadar başarısız giderse gitsin, yönetimler ne kadar tepki görürse görsün, bir tane transferle bile her şeyi unutturabilir, algıyı komple tersine çevirebilirler. Bunun örneklerini Fenerbahçe'de de gördük, bunun örneklerini diğer takımlarda da gördük defalarca. Misal bu sene başına dönelim. Galatasaray taraftarının yönetimine karşı inanılmaz bir baskısı, inanılmaz bir tepkisi vardı. Bir transfer bütün her şeyi değiştirdi. Tahmin edebileceğiniz üzere Osimhen'den bahsediyorum. Osimhen transferinden bir gün önce çok büyük tepkiler varken Osimhen transferinden bir gün sonra bütün Galatasaray camiası kenetlenmişti. En azından okey olmuştu bir sene daha Dursun Özbek ve yönetimiyle ilerlemeye. İşte yöneticiler bu durumun çok fazla farkındalar. Haliyle Fenerbahçe yönetimi de farkında. Transfer dönemine iddialı girerlerse tepkileri susturabileceklerini biliyorlardı. Bunu istiyorlardı çünkü Fenerbahçe yönetimi bırakmak istemiyordu. Yoluna devam etmek isteyen yönetimde ne yaptı? Transfer için gaza bastı. Bunun sinyalini de Başkan Ali Koç basına karşı düzenlemiş olduğu bir toplantıda alenen verdi. Dedi ki yönetimimden tam destek aldım. Bizim paramız pulumuz da var. Devre arasında çok ciddi takviyeler yapacağız. Hatta mevki mevki de saydı işte iki stoper, bir bek, duruma göre bir kanat vesaire vesaire gibi.
Carlos ve Skriniar transferleriyle beraber de operasyon başlamış oldu. Muhtemelen akabinde bir Talisca transferi gelecek Fenerbahçe'den. Yine aynı şekilde benim duyduğuma göre Ajax'la anlaşılırsa bir Ahmetcan Kaplan hamlesi vesaire de gelecek. Özetle Fenerbahçe devre arasında transfer üzerine transfer yapacak. Durum böyle olunca, yazılıp çizilenler böyle olunca haliyle taraftar da şunu sordu kendine. Bu hikaye buradan döner mi? Galatasaray'la arada olan 6 puan fark kapanır mı? Şimdi burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. Çünkü bu noktada hem taraftar olayı doğru değerlendiremiyor hem de yönetim. Fenerbahçe'nin 10 sezondur şampiyon olamamasının tek sebebi kötü kadroları değil. Fenerbahçe'nin dönem dönem iyi kadroları da oldu. Fakat bir takımı şampiyonluğa götüren o puzzle'daki bazı parçalar sürekli olarak eksik kalıyordu. Türkiye Ligi'nde şampiyon olabilmek için illaki muhteşem bir kadro kurmanıza gerek yok. Eğer Fenerbahçe'yseniz bence kurmanız lazım ama ben bugün genel bir çerçeveden değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi Fenerbahçe bilhassa Ali Koç döneminde nerelerde eksikti ve nereleri doldurursa Fenerbahçe bu hikayeyi buradan döndürebilir. Biraz bundan bahsetmeliyiz. Öncelikle bundan sonraki kısımda yapılması planlanan bütün transferlerin yapıldığını varsayalım. Yani Fenerbahçe eksiksiz bir kadroyla ligin ikinci devresine başlıyor gibi kabul edelim. Fenerbahçe yönetiminin ilk olarak yapması gereken şey kriz yönetimi. Çünkü Fenerbahçe Spor Kulübü bilhassa Ali Koç döneminde hiçbir kriz yönetimini doğru yapamadı. Fenerbahçe'de ne zaman bir kriz çıksa Fenerbahçe her zaman zarar gördü. Max Kruse krizi mi çıktı? Finalde zararı Fenerbahçe gördü. Mesut Özil'le bir kriz mi çıktı? Finalde zararı Fenerbahçe gördü. Ozan Tufan'la bir kriz mi çıktı? Ya Ozan Tufan diyorum. Finalde zararı Fenerbahçe gördü. Ya da mesela kadrodan falan çıkalım. Federasyonla bir kavga mı başladı? Zararı Fenerbahçe gördü. Çünkü Fenerbahçe bu alanlarda krizleri hiçbir zaman doğru yönetemedi. Eğer Ali Koç ve yönetimi Galatasaray'la olan bu seneki mücadelede hikayeyi buradan döndürmek istiyorsa öncelikle kriz yönetimini başarmalı. Çünkü bir gerçek var. Önümüzde daha hala uzun bir periyot var ve bu periyotta Fenerbahçe illa krizlerle karşı karşıya kalacak. Buralardaki kriz yönetimi şayet doğru yapılmazsa kadroya Mbappe'yi de alsanız, Haaland'ı da alsanız Fenerbahçe bu hikayeyi buradan döndüremez. Çünkü tarih her zaman tekerrürden ibaret değildir fakat tarihe baktığımızda görüyoruz ki Fenerbahçe doğru yönetilmeyen bir krizde çok kolay parçalanır. Akabinde algı yönetimi kısmı var. Ali Koç ve yönetimini en çok eleştirebileceğimiz konulardan bir tanesi algı kısmıdır. Bunu diğer kulüpler Fenerbahçe'ye nazaran çok daha iyi yapıyorlar. Hatta bakın şöyle söyleyeyim, bırakın Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor dahi Fenerbahçe'ye algı yönetimi konusunda ders verebilecek durumdadır. Fenerbahçe algı yönetimiyle karşı karşıya kaldığında asla cevap veremez. Bir algı yaratması gerektiğinde de asla doğru algıyı yaratamaz. Bu olması gereken bir şey midir? Belki dünya futbolunda gerekli bir şey değildir. Belki saha dışı bu kadar önemli değildir dünya futbolunda ama Türkiye şartlarında algı yönetimi yapabilmek, yine aynı şekilde size karşı yapılan algıları yönetebilmek zorundasınız. Bunu yapamazsanız hiçbir şekilde başarılı olamazsınız ki geçmiş 7 sezonda Ali Koç'un algı yönetimi konusunda sınıfta kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir başka konu mesela genel idare. Fenerbahçe genel idarecilikte de sezonlar içerisinde hep sınıfta kaldı. Az önce zaten birkaçını örnek vermiştim. Mesut Özil olayı, Max Kruse olayı, Ozan Tufan olayı, Samandıra olayı, bu sene Saint-Maximin olayı. Ali Koç ve yönetimi genel idarecilik konusunda Fenerbahçe'de inanılmaz derecede zayıf bir karneye sahipler. Mesela bunun Türk futbolundan en belli bariz örneğini vereyim size. Galatasaray'ın o dönem için önemli bir futbolcusu Melo, takım arkadaşı ve as futbolcu olan Riera'yı soyunma odasına kilitleyip dövmüştü. Fakat sonraki maçta herhangi bir kadro dışı falan olmamış. Yanılmıyorsam Riera'nın asistiyle Melo gol falan atmıştı. Mesela bu doğru bir yönetimdi. Bu iyi bir idarecilikti. Ha bunu Fatih Terim yapmıştı veya o zamanki bir yönetici yapmıştı, onu bilemem. Fakat Türk futbolunda bazen böyle eksi durumları artıya döndürebilmek ciddi anlamda rakiplerinin arandaki farkı açmana sebep olabiliyor. Fenerbahçe yönetimi ise bu konularda gerçekten çok geri kalıyor. Aslında bir nevi bu da bir kriz yönetimine giriyor ve bu hikayenin buradan dönmesini istiyorsa Fenerbahçeliler bu kriz yönetimini, genel idareciliği doğru yapmak zorundadır Fenerbahçe yönetimi. Devamında bence Türkiye'deki futbol kulüplerini şampiyonluğa götüren en önemli anahtarlardan biri birlik ve bütünlük. Bu konuda Fenerbahçelilere herhalde hiçbir şey anlatmamıza gerek yok. Son 10 senedir her anlamda dağılmış bir Fenerbahçe var. İsmail Kartalcılar, Ersun Yanalcılar, Ersun Yanalcılar, Vitor Pereira'cılar, Jorge Jesus'cular, Erol Bulutçular, Alex'çiler, Aykutçular. Hatta ve hatta final olarak Aziz Yıldırımcılar, Ali Koççular. Fenerbahçe taraftarı her an bölünmeye hazır ve nazır. İşte eğer hikaye buradan dönecekse bunu Fenerbahçe yönetiminin bir şekilde engellemesi gerekiyor. En azından sezon sonuna kadar birlik ve bütünlüğü sağlaması gerekiyor. Çünkü neden? Bir grubun bir hedefi var fakat grup içerisinde gruplaşmalar var. Haliyle onlar kendi aralarında mücadele ederken hedefe yürüme yolunda çok büyük hatalar yapabiliyorlar. Bunu sezonlar içerisinde Fenerbahçe'de defalarca kez gördük. Ki eğer yönetim bunun farkına varmazsa bu sene de görmeye devam edeceğiz. Çünkü videonun en başında söylediğim gibi kırılmaya çok müsait bir durumda Fenerbahçe. En ufak bir şey bile Fenerbahçe'de bölünmeye sebep olabiliyor. Bu da bahsettiğim gibi grupların ana odağa fokuslanmak yerine farklı şeylerle uğraşmasına sebep oluyor. Kısaca dikkat dağıtıyor. Ve son olarak futbolda bence en önemli şeylerden biri şans faktörü ve 23 Şubat. Şans faktöründen herhalde bahsetmeme gerek yok. Eğer hikaye buradan dönecekse Fenerbahçe'nin sadece iyi oynaması yetmeyecektir. Aynı zamanda hem saha içinde hem saha dışında şansa ihtiyacı olacaktır. Öte yandan 23 Şubat. Nedir 23 Şubat? Galatasaray derbisinin olduğu gündür. O gün bence çok kritik bir gün Fenerbahçe için ve sadece bu sezon özelinde değil, önümüzdeki sezonlar için de büyük anlam taşımakta. O günün planını Fenerbahçe yönetimi bugünlerden yapmalı. O gün alınacak bir galibiyetin de planı yapılmalı, alınabilecek bir mağlubiyetin de planı yapılmalı. Çünkü ilk maçtaki Galatasaray derbisindeki kırılmadan, Beşiktaş derbisindeki kırılmadan ve Atletik Bilbao maçındaki kırılmalardan bahsettim. Fakat 23 Şubat'taki maçın kırılması öncekilere hiç benzemez. Çok daha farklı bir kırılma yaşanır ve neler olabileceğini hakikaten kimse kestiremez. O yüzden plan program şimdiden yapılmalı. Tüm samimiyetimle söylüyorum, eğer ben Fenerbahçe'de yönetici olsam o gün artı veya eksi bir durumda yapacağım açıklamayı şimdiden yazarım, şimdiden ezberlerim. Hani bir söz vardır, en son umutlar ölür diye. İşte 23 Şubat tarihi Fenerbahçe taraftarının umutları için öyle bir gün olabilir. Haliyle bunun şimdiden tedbirinin alınması gerekir. Evet, Fenerbahçe gündemiyle alakalı bugün özelinde düşüncelerim bu şekildeydi. Fenerbahçeli kardeşlerim sık sık benden Fenerbahçe gündemine dair Video istiyorlar. Ben de ara sıra dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Umarım başarılı olabilmişimdir. Fakat videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Ben Ali Koç ve yönetimine hiçbir şekilde inanmayan, hiçbir şekilde güven duymayan, hiçbir şekilde de desteklemeyen bir insanım. Ne Skriniar'la, ne Talisca'yla, ne de bir başka transferle gaza gelmem ve bu yönetim galiba bir şeyleri öğrendi, doğru yolda gidiyor demem. Çünkü benim ağzım defalarca kez yandı dostlar. Ne zaman ki bu yönetim bir şeyleri başararak bana kanıtlar, işte o zaman tekrardan bu yönetime inanmaya başlarım. Böyle diyorum çünkü istifa edeceklerine hiçbir şekilde inanmıyorum. Ama ve lakin bu videoyu kapatmadan da şunu söyleyeyim. Ben Skriniar da alınsa, Talisca da alınsa, Diego Carlos da alınsa fikrimden dönmem. Geçmişteki 7 seneyi unutmam ve en yüksek sesle Ali Koç istifa demeye devam ederim. Ben hala Fenerbahçe'nin geleceği için Ali Koç istifa, yönetim istifa diyorum. Evet, söyleyebileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Spor kategorisinde içerik üretmekten gerçekten keyif alıyorum. Bundan sonraki süreçte Galatasaray gündemine özel, Beşiktaş gündemine özel de videolar çekmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben bir Fenerbahçeliyim ve bunu gizlemiyorum. Fakat elimden geldiğince diğer takımların gündemlerini de takip edeceğim. Onlar hakkında da konuşmaya çalışacağım. Yani aslında bir nevi bu video için kanalımda oluşturacağımız yeni spor kategorisinin ilk videosu diyebiliriz. Umarım sürçülisan etmemişimdir, sizleri kızdırmamışımdır. Siz de lütfen konu hakkındaki düşünceleri bu arada yorumlar kısmından bana yazın. Sizce Fenerbahçe bu hikayeyi buradan döndürebilir mi? Gelin beraber tartışalım. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.